Merhaba, hoş geldin. iki bin yirmi altı L G S Matematik kampımızda seninle birlikte sekizinci sınıf Matematik Uzmanı kitabından üst düzey sorular çözmeye, üslü ifadelerde de devam ediyoruz. Hazırsan başlayalım. Nisa aşağıda verilen kare biçimindeki bir kartona beş üzeri sıfırdan başlayarak karelere sırasıyla beş üzeri sıfır, beş üzeri bir, beş üzeri iki şeklinde yazmaya başlamış. Tamam, nasıl yazıyor ama? beşin doğal sayı kuvvetlerini ardışık olarak yazıyor. Tamam. Nisa kartonda bir üst satıra geçtiğinde soldan itibaren yazmaya devam ediyor. Nisa bu kartonda üst üste iki kareden oluşan ve bu karelerdeki sayıların çarpımının yirmi beş üzeri yirmi beş olduğu dikdörtgen bir parçayı kesiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Nisa'nın kestiği parçayla aynı sütunda yer alan karelerdeki sayılardan biridir denilmiş. Şimdi öncelikle yirmi beş üzeri yirmi beş ne demek? Ya yirmi beş beşin karesi. O zaman bu beşin karesi olduğu için ben bunu beş üzeri iki diye yazıyorum. beş üzeri ikinin yirmi beşinci kuvveti diyorum. Bu da üssün üssünden beş üzeri elli oluyor. Tamam. Şimdi beş üzeri elliyi yazdım. Ya aslında böyle hemen soruyu çok da anlamamış olabilirim. Yani ama öncelikle hani yapabileceğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Şimdi onu yazdım, tamam. Ve burada bunları işte beş üzeri iki, beş üzeri üç, beş üzeri dört, beş üzeri beş, beş üzeri altı, beş üzeri yedi diye devam ettirebilirim. Tabii hepsini yazmayacağım şu an. Burada üst üste iki kareden oluşan ve bu karelerdeki sayıların çarpımının beş üzeri elli olmasını istiyorum aslında. Şimdi üst üste iki kareden oluşacak. Nasıl yani hocam? Örneğin şununla şunu aldın diyelim, tamam mı? Bu ikisinin çarpımı beş üzeri elli olacak. Peki nasıl olur bu? Şimdi bir üstünü daha yazacağım. Bak beş üzeri yedi ya. beş üzeri sekiz, beş üzeri dokuz, beş üzeri on, beş üzeri on bir, beş üzeri on iki, beş üzeri on üç, beş üzeri on dört, beş üzeri on beş. Şimdi mesela burada aldığında dikkat et. beş üzeri on ile beş üzeri iki dediğinde ne yapıyor? beş üzeri on iki oluyor değil mi? Şimdi burada aslında şöyle bir şey var. Üsler arasında o üs on, birinin iki. Yani sekizlik bir fark var. Yani sen beş üzeri elliyi elde edebilmen adına aslında şunu diyebilirsin. Biri sekiz fazla olacak. O zaman elliden sekizi çıkarırsam kırk iki kalıyor mu?
Ha, bu kırk ikiyi de ikiye bölersem yirmi bir yapar mı? Yani beş üzeri yirmi bir ile beş üzeri yirmi dokuzu çarpmışımdır sekiz eklediğimde. Bu da ne yapıyor? beş üzeri elli yapıyor. Tabanlar aynı, üstleri çarp beş üzeri elli yapıyor. O zaman beş üzeri yirmi bir olacak şekilde ne olabilir? Şimdi sekiz eklersen, ya mesela yukarıdakini yazmak istiyorsun. sekiz ekledin. sekiz eklersen şurası ne olur? beş üzeri on sekiz olur. O zaman burası beş üzeri on dokuz, beş üzeri yirmi, beş üzeri yirmi bir. Bak beş üzeri yirmi bir burada. E bunun sekiz fazlası beş üzeri yirmi dokuz da burada. Bunun sekiz fazlası beş üzeri otuz yedi burada. Bunun sekiz fazlası beş üzeri kırk beş burada. Bunun sekiz fazlası beş üzeri elli üç burada. Bunun sekiz fazlası beş üzeri altmış bir burada. O zaman bu sütunda, aynı sütunda yer alan ve almayanları net olarak burada görebilirim aslında. Şimdi beş üzeri kırk beş bu sütunda mı? Evet. beş üzeri otuz dokuz bu sütunda mı? Hayır, göremiyorum öyle bir şey. beş üzeri yirmi yedi hayır. beş üzeri on beş hayır. O zaman doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Soruyu şu açıdan zor bulduğumu da belirtmek istiyorum. Neden yani hani şimdi böyle soruya da ihtiyacımız var. Onu söyleyeyim. Hani zor buldum derken hani şey açısından demiyorum, çözülmez soru değil. Ama ya burada bunları tam tek tek yazmaya kalkarsan bir kere uzun sürer. Şey düşünmen lazım. Ya ben burada beş üzeri elli ne? Önce bir onu yazayım. Sonra ya o şeyi nasıl buldunuz hocam? Aslında oradaki olay da şu. Sen bir tanesinde bunu gözlemlesen bak beş üzeri sıfır, beş üzeri sekiz çarptığında beş üzeri sekiz. beş üzeri bir, beş üzeri dokuz çarptığında beş üzeri on. Yani tamam. Yani o zaman ben aslında beş üzeri a ile beş üzeri a artı sekizi çarpıyorum. Ya bunu da böyle denklemleştirebilirsin aslında. Bu da ne yapıyor? Üstleri toplarsam beş üzeri iki a artı sekiz yapıyor. Bu neye eşit olacak? beş üzeri elliye. He, bak bu da bir başka yol aslında. O zaman ben burada iki a artı sekiz elli dersem a'nın buradan aslında iki a eşittir kırk iki, a'nın buradan yirmi bir olması gerektiğini bulurum. Şimdi o zaman o nerede? Onu yakalarım. Mesela hatta buradan böyle devam ettirebilirsin. beş üzeri on altı, beş üzeri on yedi. Onda da problem yok. beş üzeri yirmi bire geldiğinde ha tamam, bunun üstünde beş üzeri yirmi dokuz var. Benim topladığım şurası yani. Şurası. Bu sütundayım ben. O zaman bu sütunda olan hangisi? beş üzeri kırk beş. sekiz ekleye ekleye gidebilirsin. beş üzeri kırk beş aha da burada. Tamam.
Bu şekilde. İlk sorudan biraz hırpalanmış gibi olabilirsin ama öğreneceksin yani. Biraz daha böyle sakin sakin. Mesela ben şimdi hani ilk burada bunu yaptım. Anam anlamadım hocam falan. Sakin ya bir. Bak böyle de anlatıyorum. Tamam mı? Yani hangisi hoşuna giderse. Tamam mı? Denklemsiz de yapılabilir. Denklemli de yapılabilir. Bana kalırsa hani burada önemli olan bildiklerini bir yapmak, yazmak daha doğrusu. Hani yazdıkça bir şeyler biraz biraz sana görünmeye başlayacaktır. Uzunlukları santimetre cinsinden iki üzeri beş, beş üzeri iki, üç üzeri üç, altı üzeri iki olan eş kalınlıktaki dört farklı renkteki çubuk aşağıdaki kilit sistemine yerleştiriliyor. Yerleştirme sonunda, yerleştirme sonunda soldan bakılınca yalnızca bir çubuk, sağdan bakılınca yalnızca iki çubuk görünüyor. Hmm, bak bu önemli. Soldan baktığında yalnızca bir çubuk görüyorsun. Yani en öndeki, o soldaki, en soldaki bayağı uzun yani o zaman. Yani çünkü bir tane gördüğüme göre. Ama sağdan bakınca yalnızca iki çubuk görüyorum. Demek ki yani orada, e, bir uzun bir, e, şey bir kısa önde, bir tane uzun arkada gibi düşünebilirsin. Peki şimdi bunu anlamak için de bunların değerlerini bulacağız yani. Çubukların soldan sağa sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gel değerlerini bulalım. Şimdi iki üzeri beş ne demekti? iki üzeri beş belki direkt şu an aklına geldi. Yani hocam iki üzeri beş demek beş tane ikinin yan yana yazılıp çarpılması demek. Bu da iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki. Tamam hocam, iki üzeri beş otuz iki. Sonra e, burada beş üzeri iki ne demek? beş üzeri iki. beş çarpı beşten yirmi beş demek. Tamam. üç üzeri üç ne demek? üç üzeri üç de üç çarpı üç çarpı üçten, yani üç tane üç yan yana yazdım çarpıyorum. yirmi yedi demek. Tamam. Sonra devam ediyorum. altı üzeri iki. Bu da altı çarpı altıdan otuz altı demek. Tamam. Şimdi eğer otuz altı en solda olursa, en uzun olduğu için ne olacak? Yani şurada o direkt en uzun çubuk olarak o otuz altıyı göreceksin. Tamam, otuz altı santim uzunluğundakini göreceksin. Yani en uzun olan en solda olmalı. Yani o altı üzeri iki, altı üzeri iki en solda olmalı. Tamam. Sonra devam ediyorum. Bak orada daha sonra e, bu en uzunu zaten her halükarda görürsün. Tamam mı?
Eğer şöyle bir şey olursa, ya burada kısa var, tamam mı? Şöyle göstereyim. Burada kısa var. Burada bunun biraz uzunu var. Burada bunun biraz uzunu var. E, o zaman sen burada o zaman dördünü de görürsün. Tamam mı? Ama senden ne diyor? Sağdan bakınca yalnızca iki çubuk görünüyor diyor. O zaman şöyle olması lazım. Sağdaki de hani otuz altının bir küçüğü olması lazım. Sonra diğerleri de hani şurada arada kalsın, görünmesinler. Tamam mı? otuz altıya göre bir küçüğü hangisi? otuz iki olan. Yani o zaman iki üzeri beş olan da en sağa gelecek. Yani şöyle olacak. otuz altı, yirmi beş, yirmi yedi, otuz iki. Bu arada yirmi yedi ile yirmi beş yer değiştirebilir. O aradakiler zaten görünmüyor. O zaman burada doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Yine bak akıl dolu bir soru. Akıl dolu bir soru. Ya şimdi burada hocam bunları hesaplamaya ne var? Evet. Yani üslü ifadeleri biraz çalıştıysan bu değerleri hesaplayabilirsin. Ama soldan bakınca ne görüyorsun? Sağdan bakınca ne görüyorsun? Soldan bakınca direkt bu, e, otuz altıyı görüyorsan, bak buraya otuz altıyı yazarsam, sağdan bakınca da şuraya otuz ikiyi yerleştirirsem, evet bak soldan baktım otuz ikiyi görmüyorum zaten. E buraya da hani yirmi beş ile yirmi yediyi yerleştirirsem, evet bak onları zaten hiçbir şekilde göremeyeceğim. O zaman sıralamanın C olduğunu net olarak görmüş olursun. Modeli çizerek daha net aslında, e, gözlemlemiş olacaksın. Güneş sistemi, Güneş ve onun çekim etkisi altındaki sekiz gezegen ile onların bilinen uyduları, beş cüce gezegen ile uyduları ve milyarlarca küçük gök cisimlerinden oluşur. Aşağıda gösterilen Güneş sisteminin yüzey alanı en büyük gezegeni altı virgül on dört çarpı on üzeri on kilometre kare yüzeye sahip Jüpiter iken en küçük yüzey alanına sahip gezegeni ise Merkür'dür. Merkür'ün yüzey alanı yedi virgül kırk sekiz çarpı on üzeri yedi kilometre karedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Güneş sisteminde Jüpiter ve Merkür dışındaki altı gezegenden herhangi birinin kilometre kare cinsinden yüzey alanı olamaz? Nasıl olamaz? Bu verilenlerin arasında değilse olamaz. Çünkü en büyük belli, en büyük belli, en küçük belli. E, o zaman aradakiler kimler? E, o zaman arada olmayan hangisi ise o olamaz zaten. Şimdi bunu anlamak için de burada onun kuvvetlerine göre bir düzenleme yapmanı tavsiye ederim. Nasıl yani hocam? Mesela şimdi Burada şu altı virgül on on dört çarpı on üzeri on diye verilmiş. Diğeri de yedi virgül kırk sekiz çarpı on üzeri yedi diye verilmiş. Bir kere burada şu Merkür'ünkini de on üzeri on olarak yazmaya çalış. Yani farklı da yapabilirsin, ben öyle yapacağım. Bunu on üzeri on olarak yazmak için üç büyütüyor muyum? Büyütüyorum. O zaman şunu, yani şu katsayıyı, birinci çarpanı üç adım küçültmem lazım. Nasıl üç adım küçülteceksiniz hocam? Şöyle, şimdi yedi virgül kırk sekiz çarpı on üzeri yedi ya. Ben burada şu sola sıfırları yazacağım bak, tamam mı? Virgülü sola doğru kaydırıyorum. İzle. bir, iki, üç. Ne oldu? Ben bunu şimdi üç adım küçülttüğüm için onun kuvvetini üç büyütmeliyim. Yani sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz kırk sekiz çarpı on üzeri on haline geldi. Şimdi yani on üzeri ona göre baktığımda altı virgül on dörtten küçük, sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz kırk sekizden de ne olmasını beklerim? Büyük olmasını beklerim. Onun kuvvetlerini eşlemeye çalıştım yani. Şimdi diğerlerini de böyle düşünürsem ben on üzeri onlu olana direkt bakıyorum. Diyorum ki ya burası sıfır virgül yedi yüz altmış bir. Tamam. Yani şuna göre büyük. Yani şuna göre kesinlikle büyük. Tamam. Diğerine göre de kesinlikle küçük. Yani bu banko olur. Bunda bir sıkıntı yok. Sonra D'ye geldim. Ben virgülü sola doğru kaydırırsam bir, iki. iki adım küçülttüğüm için onun kuvvetini iki büyütürüm. Ne olur? sekiz virgül sıfır seksen üç çarpı on üzeri on olur. Baştaki katsayıyı iki adım küçülttüm. Onun kuvvetini iki büyüttüm. Şimdi ne oldu? Bak o en büyük gezegenden bile büyük oldu. Yani bu olmuyor, bu olamaz, bu sağlamıyor. Doğru cevabı buldum. Yani bu kesin olamaz. sekiz virgül sıfır seksen üç ile altı virgül on dörtten büyük. on üzeri ona göre eşitlediğimde. Şimdi diğerlerini on üzeri on şeklinde yapsak ne olur hocam? Şöyle virgülü sola doğru kaydırmak istiyorum. Virgülü sola doğru kaydırmak istersem o zaman bir, iki yaptım. Bir tane daha sıfır koydum. Bir daha kaydırdım. Ne oldu? sıfır virgül sıfır kırk altı sıfır iki on üzeri on oldu. üç sola kaydırdığım için üç, e, kuvveti büyüttüm. Şimdi bak burada da yine sıfır virgül sıfır sıfır yedi yüz kırk sekize göre büyük, e, altı virgül on dörde göre küçük mü? Küçük yani sağlıyor.
Hani cevabı buldum ama diğerlerine yine bakıyorum. beş yüz on çarpı on üzeri altı. Bak bunda da şunu yapacağım. Şimdi on üzeri yedi ile karşılaştırıyorum ya. Bunda on üzeri yedi yapabilmek adına şu kuvveti bir büyütürsem burayı bir küçültürüm. beş yüz on ya. Bir virgül sola kaydırdığımda ne olur? elli bir çarpı on üzeri yedi olur. Peki yedi virgül kırk sekize göre büyük müdür bu? Büyüktür. Peki hocam şeye göre küçük müdür? altı virgül on dört çarpı on üzeri ona göre küçük müdür? Evet küçüktür. Neden? Sen şimdi altı virgül on dört çarpı on üzeri onda virgülü eğer sağa doğru kaydırırsan iki ne olur? altı yüz on dört çarpı on üzeri sekiz olur. Bunu iki adım büyüttüm, bunu iki adım küçülttüm. Yani her, her halükarda bir de bir sıfır daha eklesen altı bin yüz kırk çarpı on üzeri yedi olur ki, yani şöyle düşün, altı bin yüz kırk çarpı on üzeri yedi. Yani yine o elli bir çarpı on üzeri yediye göre büyük olacaktır. Yani yine o aralığa düşer. Ya buradaki temel mantık, yani onun kuvvetlerini eşitleyip o karşılaştırmayı mümkün olduğunca, e, uygun şekle getirerek yapabilmek bir an önce bu. Yani bu da oldu. Burada olmayan D seçeneği diyebilirim. Damla ve Ceren aşağıdaki gibi üzerinde iki, üç, dört, beş doğal sayılarının yazılı olduğu dört topu bir torbaya atıp bu torbadan sırayla top çekiyorlar. Çektikleri topların üzerine yazılan sayıları kullanarak aşağıdaki kurala göre bir oyun oynuyorlar. Kural Damla'nın çektiği ya, e, topta yazılı olan sayı taban. Tamam. Biri taban olacak. Ceren'in çektiği topta yazılı olan sayı da üst olacak biçimde üslü ifadeler oluşturulacaktır. Damla ve Ceren birinci adımda torbadan birer top çekiyorlar. Sonra çektikleri topları kenara koyup ikinci adımda birer top daha çekiyorlar. Tamam. Şimdi diyor ki adımların birinde oluşturulan üslü ifadenin değeri tek, diğerinde oluşturulan üslü ifadenin değeri çift sayı olduğuna göre bu sayıların toplamı en fazla kaçtır denilmiş. Şimdi taban tek olursa e, tek sayı olacak. Taban çift olursa çift sayı olacak. Ben burada eğer beş ve dördü seçip beşi taban, dördü üst kabul edersem beş üzeri dörtten dört tane beşi yan yana yazıyorum ve çarpıyorum. Ne yapıyor? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. yüz yirmi beş çarpı beş altı yüz yirmi beş. Tamam. Bu bir. Sonra gelelim diğerine. beş ve dördü kullandım. Artık üç üzeri iki diyemem çünkü tek olur o zaman. iki üzeri üç diyeceğim. Şimdi iki üzeri üç dediğimde üç tane ikiyi yan yana yazdım ve çarpıyorum. Bu da ne yapıyor? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. altı yüz yirmi beş ile sekizi topladığımda altı yüz otuz üç yapıyor. Peki hocam bu en fazla mı? Daha büyüğü olabilir mi acaba? Ya şimdi sen tek için E, eğer burada hani üç ve beşi kullansaydın, mesela üç ve beşi kullansaydın, üç ve beşi kullandığında üç üzeri beşten şöyle bir şey de elde edebilirdin. beş tane üçü yan yana yazıyorsun ve çarpıyorsun. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir, seksen bir çarpı üç iki yüz kırk üç. Bu arada beş üzeri üçü kullansan yüz yirmi beş yapar, daha küçük olur. Sonra, e, iki ve dört kalıyor geriye böyle yaptığımda. O zaman dört üzeri ikiyi kullansam, dört üzeri iki, dört çarpı dörtten on altı, iki üzeri dört de on altı. E buradan iki yüz kırk üç ile on altıyı topladığımda da iki yüz elli dokuz gibi bir şey yapıyor ki bu da çok büyük bir şey olmuyor. Peki burada şöyle bir şey de olabilir mi? Yani gittin, tamam hani beş ve dördü denedik, işte üç ve beşi denedik. Ya şöyle bir şey yapıldıysa, dört ve beş denenip dördü taban, beşi üs olarak seçtiyse, çift olan için söylüyorum. beş tane dördü yan yana yazıp çarptıysa, dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı çarpalım hatta, dört kere dört on altı, altı kere dört yirmi dört, iki yüz elli altı ile bir de dördü çarpacaksın. Wow, şuna baksana sen, altı kere dört yirmi dört, elde iki, dört kere beş yirmi iki, elde yirmi iki. Ee, sonra dört kere iki sekiz, iki elde on, bin yirmi dört. Bak dört üzeri beş bin yirmi dört yaptı. Bayağı büyük oldu. O zaman iki ve üçü de seçtiğinde orada da üç üzeri iki tek olanı oluştursun. üç çarpı üçten dokuz. E, bin yirmi dört ile dokuzu toplarsan ne oluyor? Burada bin otuz üç yapıyor. Aa evet, bu daha büyük çıkmış oldu. Doğru cevap burada C seçeneği olmalıdır. Burada B altı yüz otuz üç ilk akla gelen benim açımdan ve güçlü çeldirici olduğunu düşündüğüm bir, e, sorudur. Bunlar da düşünmemiz çok önemli. Ya tamam, tekle bunu oluşturdum beşe dört ama dörde beşle de bir deneyeyim. Hani neler olabilir olamaz. Ya aslında hani üslü ifade değeri bulması açısından kolay görünüyor ama işte o olası durumlar, ya neler olabilir onu düşünmek ve hızlıca denemek evet biraz zaman alıcı olabiliyor. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok ama çok iyi bak. Hoşça kal.